Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi biraz son zamanlarda yeni halka arz edilen şirketlerimizden bahsedelim. Oncosem, onkolojik sistemlere geçiş yaptığımızda seksen beş dört yüzlük mevcut fiyatlamada olduğunu görmekteyiz. Haftalık kapanış burada hala bizim için yeterli maalesef gelmiyor. Yatırımcısı hala düşen bandının altında kalan kısa vadede. Hala baktığınızda yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük ortalamasının altı fiyatlayan, hala haftalık pivotunun altında kalan, yatay bölge olan yüz yüz altı rakamının hala altı fiyatlayan bir Oncosem görmeye maalesef devam ediyor. Bunlar tabii bizim için iyi haberler değil. Hala R S I'daki düşen bantlar kırılabilmiş, hala bunların üzerine atılabilmiş hala değil. Bunlar bizim maalesef iyi haberler vermemizi engelleyen şeyler. Bu yedi tane koşul kırılması lazım. Bu yedi tane koşul kırılmadığı müddetçe de herhangi bir olağan dışı yukarı yönlü bir beklentiye giremiyoruz maalesef Onkosem'de bu kriterlerin altında kaldığımız için ve kaldığımız müddetçe. Peki hangi fiyatları kırmalıyız diye sorduğumuzda şirketin yapması gerektiği mesele seksen sekiz rakamın üstüne atması ya da doksan diye de özetleyebiliriz. seksen sekiz doksanlı fiyatların öncelikle en az üstüne atması lazım ki hareketli ortamın üstüne çıksın, düşen bandı kırsın. Daha sonra yüz iki yüz altı rakamın üstüne atsın ki de şirket onay alarak eski fiyatlara dönebilsin. Dediğim gibi iki tane fiyat var. Kısaca bunları özetleyebilirim. Bu rakamın üstüne atmak onay, bu rakamın üstüne atmak düşüşü durduracaktır. İki tane fiyat var. Biri ara düşen, biri de ana bant. Bunları kırdık mı rahatlarız. Kırmadığım sürece hala yedi tane koşulun altında olduğumuzdan en, en ufak piyasa düşse, en ufak bir geri çekilme olsa yine kendimizi yetmiş altmış dokuz yetmiş bir bandında gap kapatmaya doğru inebiliriz. altmış dörtlere doğru inme olasılığımızın var olduğunu unutmamalıyız. O yüzden bir önce bunları kırmalı, geçmeli diye ifade edeceğiz. Tapdi TnzTp. Tapdi Oksijen şirketine baktığımızda ise şirketimiz yirmi altılık fiyatlamasında gayet iyi gidiyor. Herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyoruz şirkette. Tapdi TnzTp'de izlediğimiz teknik mevcut fiyatlamalar trend desteği olmaya devam edecek. Trend desteğimizin altına inmemesi şirketimiz tarafından çok önemli bir bant olmaya devam edecek. Temettü ödemesinde geçenlerde biliyorsunuz ki bulundu. Gayet güzel bir şekilde kar payından da paylaştı. Buradaki bandında üstünü kalmaya devam da ediyor. Yani bir herhangi bir sorun görmüyoruz. Trend hala sürüyor. Trendler de baktığımızda şirketimiz tarafında hala şuradan geçiyor. Bakın şuradaki noktanın altına inmemesinden geçiyor. yirmi üç lira fiyatının altına inmemeli şirketimiz. yirmi üçlerin yirmi üç otuz gibi fiyatların üstü kapatmaya devam etmeli. Bunların üstü kapattığımız müddetçe de trend devam ettiğine göre hareketli ortamın hepsinin üzerinde fiyatlamaya devam ediyor. R S I tarafında da herhangi bir böyle momentum kaybı da görmüyorsunuz şu anda şirket tarafında. Pivotların da üzerinde, yani baktığında herhangi bir endişe görmüyorsun. Ee, çok daha kısa vadeli anlamda ise baktığımızda şu noktayı mesela birlikte izleyebiliriz. Bu noktada bizlere yirmi dört lira denk geliyor. Yani yirmi dört lira çok kısa vadeli anlamda, yirmi üç kısa vadede, yine orta vadeli anlamda on dokuz sekiz yüz yirmiyi izlersin. Nereden bakarsan bak her şeyin üzerinde. Bunların üzerinde oluyor olmak demek de hep yukarı yönlü bir eğilim anlatabileceğimiz anlamına geliyor. Şunun altına sarkmalıca yirmi dörtten üstü kapattığım müddetçe Tapdi TnzTp tarafında yükseliş yönlü bir eğilim anlatma olasılığımızın var olduğunu ve yukarıda sizlerle birlikte şöyle bir yirmi dokuz otuza doğru bir fiyatlama anlatma olasılığımızın vurgulayabileceğimizi değerlendirebiliriz. Önümüz açık. İsterse yirmi dokuz otuza kadar bir teknik manada bir rakamla doğru bir ilerleyiş gösterebileceğini değerlendirebilmekte olduğumuzu birlikte söyleyebiliriz diyelim. Geçelim platform turizme. Burada ise incelendiğinde şirketimiz hala bir türlü düşeni kırabilmiş değil maalesef. Hala baskı sürüyor. Hala düşeni kırabilmiş, toparlanmaların önünü açabilmiş maalesef. Platform turizm yok maalesef. Bunları aşmadığımız müddetçe de pek bir beklentiye giremediğimizi ifade ediyoruz. Ne zaman ki bunları aşacağız, geçeceğiz. Bak vurduk geri çekildik. Görüyor musun? Vurduk geri çekildik. Hep aynı şey. Aşamadığımız için de gidemiyoruz. Yani gidersek bile maksimum bak buraya gidiyoruz. Bak mavi çizgiye gidiyoruz farkındaysanız. Bu yüzden konumuz yine önümüzdeki dönemde platform turizmde hareketlerin toparlanmaya yönelik başlayabilmesi için hala buradaki düşen bant, şuradaki düşen bant olmaya devam edecek. Kırar mıyız, kırmaz mıyız? Ona bakacağız. Ee, en son anlattığımda on iki on iki üç yüz biliyorsunuz ki vardı. Burada görüşümüzü biraz değiştireceğiz. Yani teknik değişiyor çünkü. Güncellemek için zaten geldim. on iki on iki üç yüz, on üç on üç üç yüz anlatmayacağız. Ufak tefek güncellemeler yapmak zorundayız. Bayramdan sonraki dönemde birlikte on iki elli bandıyla on iki otuz öncelikle bandını ana düşen, ara düşen band olarak da baktığımızda on bir otuz on bir altmış noktasını birlikte takip ediyor olacağımızı değerlendirebileceğiz. on bir otuz on bir altmış değerinde birlikte takip ediyor olacağız. Bunlar. Bunlarla uğraşacağız. Yani baktığımızda bu rakamları kırarsak on bir otuz on bir altmışların üstüne atan bir e, platform turizm zayıflığı durduracak. on iki otuz on iki elli üzerine atarsa da onay alıp hareketlerin önünü eski fiyata doğru açar diye düşündüğümüzü ifade edeceğiz. Burada yatırımcı çok ciddi mağduriyet yaşıyor maalesef. Ama hala iyi haberler veremiyoruz. Tepki yapabilir, tepki bir, tepki iki beklenebilir, beklenmez değil ama bunları aşması lazım ki çok daha iyi fiyatlar gelebilsin. Bilginize on kırk on altmış desteğini ayrıca izliyorduk. O da biliyorsunuz ki patladı. Var yani işimiz biraz da. Önümüzdeki dönemde hala bunları kırmakla uğraşacağımızı değerlendirebiliriz. Geldik son olarak Maçkolik tarafına. Burada ise incelende çok sert olan dışı yükselişler biraz daha görmekteyiz. E, volatilite biraz burada arttı. Sert düşüşler, sert e, yükselişler ortaya çıkmaya başladı. Biraz oynaklık arttı. Peki bundan sonraki dönemde şirkette hep ne demiştik? elli yedi rakamı. Tabi vardı o zamanlar. Bundan yaklaşık bir hafta iki hafta evvel en son analiz ettiğimizde. Bu rakamları değiştirmemiz tabii ki lazım. Güncellemek için geldim zaten. Trend desteğimiz şu anda baktığımızda şirketimiz tarafında önümüzdeki dönemde altmış altı altmış yedi bölgesinden geçiyor. Öncelikle elli yediyi altmış yediye doğru yükseltebiliriz. Önce buradan başlayalım anlatmaya. İkincisi gap bıraktık. yetmişli bantlarda, bunu da ayrıca buraya yazalım. Gap noktasında yatırımcısı bilsin. yetmişte bir boşluk bırakılarak geçildi. Gap var. Bu da bilinsin. Bunun dışında şirket sert bir hareket yapmaya devam etti. Rekor noktası olan yetmiş yediyi de kırdı geçti. doksan bire kadar bir performans gösterdi. Daha kısa vadeli süreçte ise nasıl ki altmış yedi trend desteği yetmiş gap olarak izliyorsak daha kısa vadeli süreçte ise biraz daha izleyeceğimiz fiyat seksenli fiyatlar olacak. seksen seksen bir elliyi ayrıca izliyor olacağız. seksenlerin altına inmedikçe seksen bir elli üstü fiyat alışa da şirket tarafında hareketlerin devamlılığını yukarı konuşabileceğiz. O yüzden bugün baktığımızda herhangi bir bozulma görmüyoruz tabii ki de şirkette. Dediğim gibi oynaklık çok yüksek, volatilite çok var. Volatilitenin olması demek sert yükseliş de gelir, düşüş de geldi mi sert gelir, haberin olsun demek. Yani nasıl ki yükselişi sert görüyorsan düşüş de bir o kadar sert olabilir. Biraz olağan dışı hareketler görebilirsin. O yüzden baktığımızda yirmi günlük elli günlük ortalamasının pivotların üstünde kalan altmış yedi trendinin seksen seksen bir elli gibi ya da uzun vadeli rakamların üstünde fiyatlayan Maçkolik'te herhangi bir şey görmüyoruz. Olağan dışı bir zayıflık görmediğimizden seksen seksen bir beş yüz kısa vadede izleyeceğimiz teknik olup altmış yediyi trend olarak izliyoruz. Bunun üstü fiyatladığı müddetçe yukarı yönlü eğilim anlatma olasılığımızın var olduğunu değerlendirebileceğimizi söyleyebiliriz. Önümüzdeki dönemde sizlerle birlikte takip edeceğimiz ana değerlerden bir tanesi şimdi şirketimizin doksan beş, daha sonra yüz, yüz altı gibi fiyatları olmaya devam da edebileceğimizi söyleyebiliriz. Önümüzdeki dönemde işimiz var. Yani yukarı yönlü bir eğilim ifade etme olasılığımız var olduğunu değerlendireceğiz. Özellikle yüzlü fiyatlar bizi ilk tutacak psikolojik fiyatlar olacak. O yüzden yüzlü rakamlar ayrıca önemli olduğunu unutmamalıyız.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde e, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.